Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Roblox oynayacağız. Evet. Roblox'ta ne oynayacağız diye sorarsanız Doors oynayacağız. Ama farklı Doors. Doors. Yazalım. Evet. Belgeler mi? Drums mu? Drums. Doors yumurta Tycoon mı? Çok saçma. Arkadaşlar şimdi buradan oha Doors Ohio mu? Oh! Doors Football Drunked. Ya nerede ya şu? Benim bir tane oyun vardı. Doors Boot Buraya yazdım. Boot Bad. Bunu oynamıştık. Kapılar kötü ve bir nokta dörde oynayalım. Tıkladım. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Oğlum bu ne lan, Doors'un aynısı. Bu ne lan, beni bir kere ölmüş diye saydı. Ne yaptım lan ben? Başladık. The Hotel. Ne yapacağımı bilmiyorum. Oyun öncesi dükkan. Niye tıkladım ha? E mi? R mi? Ay, R ile şöyle yapabiliyoruz. Ay eğil. Anahtarı almak için basılı tutuyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu ne lan? Ya böyle oyun mu olur oğlum? İlk odadan karanlık oda gel. Zıplama var lan. Çekmecelere bakalım. Oyun başladığım an bana bir sürü para verdi ya. Bu ne? Oyun bedavaya. Oyun bedavaya çalışıyor. Ben hiç oyunu oynamadım. Daha yeni oynuyorum. Oha, eski koridor. Koridor galiba artık. Oğlum ilk odalardan neyi veriyorsun ya? Oha. Birinci oda mı? Biz birinci odaya geçtik ya. Yok kanka geç. Başka çekmece. Aa, pil. Oğlum bu pil değil miydi? Neydi lan bu? Ne oluyor lan burada? O ne lan? Para. Az önce şuradaki pili aldım ama şimdikine izin ver. Tak. Tak. Ha. Bir an bir şey oldu sandım. Şimşek çakmış. Altı alı oda.
O ne lan, kapıyı kapıyı kapat. Altı yediye gideceğiz. Bu ne lan? Resmin adına da bakamıyorum. Bu ne kötü. Önceki oynadığım daha iyiydi ya. Bok gibi bu. Aa, ne oluyor lan? Geçti gitti. Oyun bana ilk girdiğimde ilk... Oğlum oyunun bug'lı lan. Böyle kötü oyun mu olur? Önceki oynadığım... Yani hani önceden oynamıştık ya arkadaşlar, videosunu çektiydim. O zaman eskiydi. O zamanki Doors'tan bile daha kötü lan bu. Hey! Düm koptu. Bakarsam hiçbir şey olmuyor bu arada. Oğlum oha. Bakarsam hiçbir şey olmuyor ya. Bu ne lan? Oğlum birinci odada değiliz. Piller ne işime yarıyor ben de bilmiyorum. Bu ne oğlum? Yeter yeter. İkide bir demir çınlama sesi geliyor. Ya ben niye korkuyorum oğlum? Hiçbir şey yapmıyor ya. Şuna bak. Pislik. Oğlum iki odada da bundan var. Bu kadar da olmaz ama. Ay. Yanlış kapı rozetini kazandım. Oğlum yeter. Kaç oda var bunda? Of ya, canım dolmuyor. Sen hayırdır? Kardeş. on altıya gireceğiz. Ya bu ne öleceğim? Tamam artık senden korkmuyorum ki seni pislik şey. Bunda kesin ya. Değil lan. Bunda. Evet bunda. Tüm çekmeceleri karıştıracağım. Ki otel sahibi kızsın. Ha ha. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar oda. Bak. Aa, bedava çakmak.
Gelecek misin yoksa bir yıl sonra mı? Geliyor. Neredesin lan pislik? Kapılar gerçekten kötü. Oğlum bu ne lan? Bende böyle değil. İki tane hayvan gibi para var. Bu çiğ. Bir odada üç tane hayvan parası var. on dokuz, yirmiye gireceğiz. Bunda Seek kovalamacası nerede lan? Oyuna Seek kovalamacasını eklememişler. Enayiler. Hehe. Şaka şaka da gelmez tabi. Arkadaşlar tabii ki videoya devam ediyoruz. Çünkü az önce bir şey oldu. Ona onunla meşguldüm. O yüzden video tabii ki kaldığı yerden devam ediyor. Senden korkmuyorum. Arkadaşlar çekmeceleri bu yüzden açıyorum. Her an anahtar çıkabilir. Oğlum bu gerçekten yüzüncü kapıya kadar sürecek mi lan? Oğlum burada nereye sakla... Tamam şimdi anladım. Nerede lan gözler? Bak burada çıkmıyor. Yeni çıkıyor bunlar. Tüm odayı göz ile kaplayaydın kardeş. üç, iki, bir. Burada neden böyle bir... Hayır, yirmi dokuza gireceğiz. Kandırma oyun. Oğlum niye her pil aldın? Yandı kapalı. Şu an kapalı. Vay vay vay, Demet ablam hoş gelmiş. Aa, anahtarlı. Bu ne lan böyle? Dışa çıkmış. Onun ikide bir aynı çekmeceyi açıp duruyor. Anahtarı buldum. Ne oldu lan? Her anahtarı alınca böyle ses mi gelecek? Otuzuncu kapı bu. Ay. O ne lan, o ne biçim sik öyle? Neresi burası? Burası. Kolay lan. Ne, ne oldu? Duke mu?
Neye öldüm ben? Anladık da kardeş ne? Dupe, Dupe'a mı öldüm ben şimdi? Tövbe estağfurullah. Orada dupe yoktu ki ya. Başarımlarıma bakacağım. Başarım yok ki. Of. Dışarıya baksan. Dışarıya nasıl çıkıyorsunuz oğlum? Buradan gidiliyor. Yuh ya, şuna bak. Bir dakika. Hadi bunu oynayalım. Arkadaşlar bu modu oynayacağım. Şaka şaka. Eğer bu videoya yüz like gelirse bunu oynayacağım. Evet. O yüzden videoya like atın. Tabi istiyorsanız. O zaman görüşürüz.